Yıldıztepe Kooperatif olarak kuruluşumuzdan bu yana hep kamu yararı yüksek toplumsal amaçlı işlerin içinde olduk. Hepimizin malumu depremin üzerinden 5 aya yakın vakit geçti ve maalesef gün geçtikçe bölgeye yapılan yardımların sayısı çok azaldı. Biz bir şekilde bunu bir yardım faaliyeti gibi değil de Eskişehir halkıyla Hatay halkı arasında bir dayanışma olarak gördük. Ve yaz sıcaklarının bastırmasıyla beraber çok ciddi ihtiyaçlar var. Haşeralar, yılanlar, geçen bir yerde gördük işte Hatay'daki, Antakya ve civarındaki haşere sayısında da çok ciddi bir artış var. Burada haşereyle mücadele eden böceklerden tutalım da terliğe, şorta, yazlık kıyafetlere kadar her şeye ihtiyaç olduğu yönünde bölgedeki sivil toplum örgütlerinden de çok fazla yardım çağrısı aldık. Biz bu yanıyla tüm Eskişehir halkına buradan duyurduk. Sıfır ya da sıfıra yakın temiz kullanışlı kıyafetlerimizi, terliklerimizi, gözlüklerimizi, vantilatörlerimizi burada toplayalım ve bunları da bölgeye önümüzdeki günlerde Yıldıztepe Kooperatif olarak götüreceğiz. Ya devam etmesi gerekiyor. Hani Eskişehir'de biz yüzlerce sivil toplum örgütünden bir tanesiyiz. Biz burada aslında bir dayanışma çağrısının kent içinde tetiklenmesi bakımından da buna çok ihtiyaç var. Maalesef son seçim sonuçlarından sonra bölgeye dönük çok olumsuz tespitler de yapıldı. Biz bunu da çok doğru bulmuyoruz. Dolayısıyla bölgede tüm 11 ilimizi kapsayacak şekilde yardıma çok ciddi bir ihtiyaç var. Ancak biz bu sefer Hatay'ı seçtik. Hatay'daki halkla dayanışmak için de biz bunu yani yaz mevsiminin başlangıcında bir başlatıcı olarak görüyoruz.
Siz de Hatay'dan Eskişehir'e geldiniz.
Evet.
Neler söylersiniz? Burada depremzedeler için bir etkinlik var, bir dayanışma etkinliği.
Öncelikle Yıldıztepe Kooperatifine Hatay'daki depremzede vatandaşlarla dayanışma içerisinde oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Bu dayanışmayı büyütmek gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü gerçekten Hatay'daki insanların yardıma ihtiyaçları var. Özellikle çadırda yaşayan insanların haşere problemleri ve yaz geldi. Orası çok sıcak bir memleket. Yazlık kıyafetlere ihtiyaçları var. Çünkü insanlar evlerinden bir şey alamadılar maalesef. Destek olan, dayanışma halinde olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Biz Eskişehir'e 8 Şubat'ta geldik. 9 Şubat'ta buradaydık, gece geldik. Depremden 2-3 gün sonra. Burada insanların çok dayanışmasını gördük. Bize çok yardımcı olmaya çalıştı herkes. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu yardımların devam etmesi gerekiyor. Oradaki insanların gerçekten zor durumdalar ve bu yardım ne kadar devam ederse oradaki insanlara daha çok yardımcı olmuş oluruz. Biz de burada çocuklarımızla işte yeni bir yaşam kurmaya çalışıyoruz, alışmaya çalışıyoruz. Bu konuda bize destek olan herkese de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun.
Ya burada çocuklar, erkekler, kadınlar, onlara göre hepsini ayırt ettik. Daha sonra bunları kolileyip oradaki irtibatta olduğumuz kişiye göndereceğiz. Ayakkabılar var, her şey var yani. Biz teşekkür ederiz. Ya gelin. Diğer tarafta var ama biraz ya sanki.